Merhaba arkadaşlar, yine güzel bir haberle karşınızdayım. Medizinisch-Technischen Laboratoriumsassistenten demiş. Yani laboratuvar teknikeri arıyorlar. Berufseinsteiger, yani tecrübesiz, mesleğe yeni başlayan biri veya meslekten bir süreliğine ayrılmış, tekrar geri dönmek isteyenler de başvurabilir diye özellikle belirtmişler. Maalesef bundan sonra gelenleri ben çok iyi anlatamıyorum. Bu meslekten olan arkadaşlar biliyorlardır herhalde. Örneğin kan verilmesi durumunda bunun hazırlanması, depolanması gibi görevler sizin görevleriniz olacak. Qualitätskontrollen und diagnostische Arbeiten im Bereich der Bakteriologie. Herhalde bakteriyoloji falandır Türkçesi de. O alanlarda teşhissel çalışmalar veya kalite kontrolü e, demiş veya değil ve demiş. Sizin bunları benden çok daha iyi bildiğinizi, tercüme edebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden daha fazla derine inmeden hemen abgeschlossene Berufsausbildung, yani tekniker, laboratuvar teknikeri olmanızı ve Schichtarbeit, vardiyalı çalışmaya hazır olmanızı istiyorlar. Teamfähigkeit, takım içinde çalışabiliyor olmak, Hands-on Mentalität und ein hohes Maß an Einsatzbereitschaft, yani çalışmaya hazır olmanız, gönüllü olmanız, Verantwortungsbewusstsein, sorumluluk taşıma bilincinizin olmasını istiyorlar. Strukturierte Arbeitsweise und Qualitätsbewusstsein, kalite bilincinizin olmasını istiyorlar. Yani yalap şap iş yapmamanız gerekiyor. Bunlar önemli, özellikle sağlık alanlarında bunlar daha da önemli meziyetler oluyor. O yüzden sizin de bu meziyetleri getirdiğinizi umut ediyorum. Sicherer Umgang mit E D V, E D V I T oluyor. Tabii kullanılan I T sistemlerini, yazılımlarıyla başa çıkabilecek durumda olmanız gerekiyor. Wir bieten Onboarding-Konzept mit intensiver Einarbeitung. Yani bir konseptleri var ve siz geldiğinizde hemen ertesi gün işe başlayın, şunu yapın, bunu yapın değil. Size tabii ki eğitim veriyorlar. Bunun çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ayrıca çok yüzeysel bir hiyerarşiden bahsetmiş. Yani amirlerinizle birlikte çalışıyorsunuz. Weiterbildungsmöglichkeiten, kendinizi geliştirme imkanı da veriyorlar. yirmi sekiz gün izin ve ücretsiz olarak içecek ve meyve veriyorlarmış çalıştığınız yerde. İlgi duyan arkadaşlar bakabilirler. Denklik işlemlerinizi başlattıysanız, bitirdiyseniz veya başlatma planı yapıyorsanız özgeçmişinizi Berlin'den mektup e-posta adresine gönderebilirsiniz. Her birinize iyilikler, kolaylıklar temenni ediyorum. Yollarınız açık ve neşeli olsun.